Bak. Biftek. Daha bu temizlenecek. Her baba yiğidin harcı değil. Bu etleri kullanmak her baba yiğidin harcı değil. Bak. Bak. Daha bunlarla biz saatlerce uğraşacağız. Bak. Bak. Bak, her baba yiğidin harcı değil. Öyle. Doğranmış et dükkana sokmak. Şu bu. Bizde yok. Yanaş şu tarafa gel. Dön dön dön. Bak. Öyle kesiyorum sadece şimdilik. Bak. Maşallah. Bak bak bak. Bekle. Daha bunlarla biz saatlerce uğraşacağız. Doğranmış et Mehmetcan tantuniye girmez. Biz kendi etimizi kendimiz doğrarız. Yanaş. Bak. Daha saatlerce bunlarla uğraşacağız ya. Dervişoğlu sen bu işi biliyorsun ha. Yanaş. Biraz ocağımızı batırdın ama yapacak bir şey yok. Al bunu da. Bak bak. Kaldıramıyorum ya. Dervişoğlu. Ocağımızı batırdın ama. Şu eti de değer ama ya. altı yüz otuz milyon et olur mu ya? Kimse duymasın, kapat.